Hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuradan arkadaşlar şimdi şuradan düğümleyecek. Şuradan bir zincir çektik arkadaşlar. Şöyle bir örümcek yaptık. Bir, iki baş alıyor. 1, 2, 3, dördüncü de çıkıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya sık iğne yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şuna düğümlüyor arkadaşlar. Bir zincir çektik arkadaşlar. Şimdi 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. 1, 2. Arkadaşlar çimi şu. Şimdi şu bordoyla yapıyor. 1, 2. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 3 5 1 2. Arkadaşlar şöyle oyamız. Şimdi şuna beyazına yapacağız. Şu beyazına yapacağız. Arkadaşlar şimdi şuradan 1 2, şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10.
5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Arkadaşlar altışar altışar çiftlik yapıyor bak. Bu oyamız. Şimdi devamını göstereceğim arkadaşlar. Rengarenk bayram şekeri. Bayramda geliyor ya. Açın arkadaşlar. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.